Kendini açıklamak için ağzını açtığın an aslında zaten kaybetmişsindir. Bir düşün. Suçlama gelir. Bir akşam yemeğinde ince bir laf sokma. Bir toplantıda yetkinliğinin sorgulanması. Bir sevgilinin sözlerini çarpıtması. Göğsünde bir sıcaklık yükselir. Kortizol seviyesi artar. Beynin bağırır. Yanlış anlaşılıyorum. Gerçek çarpıtılıyor. Bunu hemen düzeltmeliyim. Ve konuşursun. Açıklarsın, kendini savunursun, gerekçe sunarsın, bağlam verirsin ve tam o anda boğazını onlara uzatırsın. Çünkü dünya seni sözlerinin doğruluğuna göre yargılamaz. Söylerken taşıdığın çaresizliğe göre yargılar. Açıklayan kişi boyun eğendir. Savunan kişi karşısındakinin kendisini yargılama yetkisini kabul etmiş olur. Güç dinamiklerinin ustası Niccolo Machiavelli, modern toplumun senden söküp atmaya çalıştığı acı bir gerçeği çok iyi biliyordu. Güç, haklı olmakla ilgili değildir. Güç, çerçeveyi kimin belirlediğiyle ilgilidir. Ve kendini savunduğun an onların çerçevesine girersin. Onların mahkemesinde sanık olursun. Ama ya bunu yapmasaydın, ya saldırı geldiğinde bir manipülatörü her şeyden daha fazla korkutan şeyi yapsaydın? Çoğu insan hayatını duygusal bir kukla gibi yaşar. Başkalarının fikirleriyle çekilip dururlar. Biri kaşını çatar, özür dilerler. Biri suçlar, açıklama yaparlar. Sürekli tepkisel bir savunma halinde yaşarlar. İyi, zeki ya da değerli olduklarını kanıtlamaya çalışırlar. Bu, var olmanın acı verici bir yoludur. Ruhun yavaş yavaş boğulmasıdır. Ama başka bir yol vardır. Dünyanın içinde öyle bir halde hareket etmek ki, o kadar mesafeli, o kadar egemen ve o kadar psikolojik olarak aşılamazdır ki, hakaretler sana çarpıp geri dönmez, sana dokunmadan önce çözülürler. Bu, soğuk olmakla ilgili değildir. Kibirle de ilgili değildir. Gerçekliği nereden türettiğini kökten değiştirmekle ilgilidir. Bugün savunmamanın psikolojisini inceleyeceğiz. Bu anlarda biyolojinin seni nasıl ele verdiğini ve Machiavelli'nin bir prensin kulağına fısıldayacağı bir stratejiyle bunun nasıl aşılacağını göreceğiz. Güç dengesini anında nasıl tersine çevireceğini göstereceğim. Saldıranı kendi akıl sağlığından nasıl şüphe ettireceğini. Sessizliği sadece sesin yokluğu olarak değil, bir egoya karşı yıkıcı bir silah olarak nasıl kullanacağını. Ama uyarıyorum, bu çocukluğundan beri beslediğin bir parçanı öldürmeni gerektirir. Anlaşılma ihtiyacı duyan o parçanı, izin bekleyen o parçanı. Eğer bu ihtiyacı öldürebilirsen tehlikeli olursun, dokunulmaz olursun. Başlayalım.
Peki neden bunu yapıyorsun? Neden biri seni sorguladığında ilk içgüdün masumiyetini kanıtlamak oluyor? Bunun kökü çocukluğa dayanır. Beş yaşındayken bir ebeveynin ya da öğretmenin seni bir şeyle suçladığını düşün. Cezadan kurtulmanın tek yolu neydi? Açıklama yapmak. Ben kırmadım, düştü. Ben vurmadım, o bana vurdu. Otorite figürlerinin yargılama gücünü elinde tuttuğunu öğrendin. Ve hayatta kalmanın o otoriteyi iyi olduğuna ikna etmeye bağlı olduğunu öğrendin. Sorun şu ki sen büyüdün ama zihnin büyümedi. Dünyada karşılaştığın herkese o otorite figürünü yansıtıyorsun. Patronuna, partnerine, internetteki bir yabancıya, hatta düşmanlarına bile. Birine kendini savunduğunda bilinçaltında şunu söylersin. Sen yargıçsın. Ben çocuğum. Lütfen savunmamı kabul et ki yeniden güvende hissedeyim. Bu zayıflık kokar. Ve biz insanlar ne kadar ilkel olsak da bu teslimiyet kokusunu uzaktan alırız. Machiavelli şöyle yazmıştı. Sevilmektense korkulmak daha güvenlidir. Bunu modern sosyal dinamiklere uyarlarsak, anlaşılmaktan ziyade saygı görmek daha güvenlidir. Kendini savunmak için acele ettiğinde saygıyı değil, anlaşılmayı seçmiş olursun. Lütfen beni anla, niyetimi gör dersin. Oysa bir kral fermanını köylüye açıklamaz. Bir aslan avını ceylana açıklamaz. Saçmalamaya başladığın an, nedenler sıraladığında, mesajlar gösterdiğinde, geçmiş olayları öne sürerek haklılığını kanıtlamaya çalıştığında, içsel dengenin karşı tarafın onayına bağlı olduğunu ilan etmiş olursun. Onlara evinin anahtarını verirsin. Ve o anahtar ellerine geçtiğinde istedikleri zaman her şeyi dağıtabilirler. Bu onay arayan benliğin tuzağıdır. Şunu düşünürsün. Yeterince iyi açıklarsam anlayacaklar. Haklıymışsın, ben yanılmışım diyecekler. Bu gerçekten ne sıklıkla olur? Neredeyse hiç. Çünkü saldırı hiçbir zaman gerçeklerle ilgili değildi. Güçle ilgiliydi. Seni gerçeği öğrenmek için suçlamadılar. Zıplayacak mısın diye suçladılar. Ve sen zıpladın. Dokunulmaz olmanın ilk adımı şunu fark etmektir. Ortada bir mahkeme yok, yargıç yok, jüri yok. Sadece sen varsın ve senin gerçeklik algın var. Başkalarını yargıç gibi görmeyi bıraktığında suçlamalar ceza gibi gelmemeye başlar. Sadece birer görüşe dönüşür. Ve görüşler sadece gürültüdür. Peki sen zıplamazsan ne olur? Sahneyi gözünde canlandır. Biri sana sözlü bir iğne fırlatır.
Şu anda inanılmaz derecede bencilsin. Eski sen şöyle derdi. Hayır değilim. Dün senin için şunları şunları yaptım. Yorgun, savunmacı, zayıf, tepkisel. Şimdi Machiavelli yaklaşımı düşün. Onlar der ki, şu anda inanılmaz derecede bencilsin. Sen onlara bakarsın. Göz temasını korursun. Gözünü kırpmazsın. Yüzün tamamen nötrdür. Sessizliğin havada birkaç saniye asılı kalmasına izin verirsin. O sessizlikte ne olur biliyor musun? Psikolojik bir vakum oluşur. İnsan beyni çatışma anında sessizlikten korkar. Bu, sosyal dokuda bir kopuş sinyalidir. Karşı tarafın oyunu oynamadığını gösterir. Sessiz kaldığında onların enerjisini aynen kendilerine geri yansıtırsın. Yarattıkları gerilimin içinde oturmaya zorlanırlar. Çoğu zaman çözülmeye başlarlar. Boşluğu doldurmak için yeniden konuşurlar. Yani her zaman bencil değilsin ama şu anda öylesin. Bana niye öyle bakıyorsun? Bu noktada senin sessizliğine karşı kendilerini savunmaya başlarlar. Güç dengesi tersine döner. Bu, Grey Rock yönteminin silah haline getirilmiş versiyonudur. Sen bir boşluk olursun. Boşluğa saldıramazsın. Sise yumruk atamazsın. Suyu kesemezsin. Savunma direnci sunmayı reddederek saldırının içinden geçip gitmesine ve karşı tarafın dengesini kaybetmesine neden olursun. Bu, büyük bir içsel kontrol gerektirir. Çünkü egon içten içe bağırır, karşılık ver, zekice bir şey söyle. O köpeği dizginlemen gerekir. Machiavelli şunu biliyordu. Odadaki en güçlü kişi okunamayan kişidir. Kendini savunduğunda değerlerini açığa çıkarırsın. Seni neyin incittiğini gösterirsin. Düğmelerini ifşa edersin. Ben aptal değilim diye bağırırsın. Artık zekanın senin hassasiyetin olduğunu bilirler. Ben kötü biri değilim dersin. Ahlaki duruşunun senin zayıf noktan olduğunu öğrenirler. Sessizlik hiçbir şey açığa vurmaz. Karanlık bir aynadır ve içine baktıklarında yalnızca kendi saldırganlıklarını yansımış halde görürler. Bu onları rahatsız eder. Yargılanıyormuş gibi hissettirir. Oysa sen tek kelime etmemişsindir. Bazen sessizlik yetmez. Bazen durum konuşmayı gerektirir. Ama asla savunma diliyle değil. Konuşman gerekiyorsa güce karşı itmezsin, çekersin. Sohbetin aikidosunu kullanırsın. Karanlık psikolojide katıl ve abart diye bir kavram vardır. Bu, saldırgan da bilişsel bir çelişki yaratır. Biri sana saçma bir şeyle saldırdığında kendini savunmak o saçmalığı ciddiye aldığını gösterir. Suçlamanın yanıt gerektirecek kadar önemli olduğunu ima eder.
Onun yerine içine girersin. Abartırsın. Bir karikatüre dönüştürürsün. Saldıran, paraya takıntılısın. Açgözlüsün. Savunmacı sen, hayır değilim. Sadece ailemi geçindirmek istiyorum. Sıkıcı, tahmin edilebilir, zayıf. Machiavelli, sen. Yakalandım. Aslında her salı Scrooge McDuck gibi altın dolu bir kasada yüzüyorum. Sırtıma çok zarar veriyor. Bunu düz bir yüzle ya da hafif alaycı bir tebessümle söylersin. Ne yaptın? Hakareti reddettin. Konuyla ilgili güvensiz olmadığını gösterdin. Ciddi bir saldırıyı şakaya çevirdin. Gerçekliği çerçeveleyen tarafın sen olduğunu ilan ettin. Onlar değil. Bu saldırganın silahını elinden alır. Seni incitmek istiyorlardı. Sense bıçağı alıp onunla elma soymaya başladın. Bu eğlenerek hakim olma halini gösterir. Eğlenerek hakim olmak yüksek statünün nihai noktasıdır. Bu, bir ebeveynin öfke nöbeti geçiren bir çocuğu izlemesi gibidir. Çocuğa kızmazsın, çocukla tartışmazsın. Dramayla eğlenirsin çünkü güvende olduğunu bilirsin. Kendini savunduğunda ise yere inip çocukla birlikte bağırmaya başlarsın. Bunu yapma. Ayağa kalk. Yukarıdan bak. Gülümse. Robert Greene, Gücün kırk sekiz yasasında yirmi beşinci yasadan bahseder. Kendini yeniden yarat. Bunun bir parçası da başkalarının sana dayatmaya çalıştığı kimliği reddetmektir. Seni etiketlediklerinde seni bir kutunun içine sokmaya çalışırlar. Kutuyla kavga edersen hala o kutunun içindesindir. Ama onunla dalga geçersen kutu çözülür. Çok kibirlisin. Ben buna çekici bir özgüven demeyi tercih ediyorum. Ama olur. Kimseyi kendinden başka umursamıyorsun. Üzerinde çalışıyorum. Seni de gelecek yıl umursadıklarım listesine eklerim. Bu acımasızdır. Umursamazdır. Ve inanılmaz derecede çekicidir. Neden mi? Çünkü bütün olduğunu gösterir. Kim olduğunu bilmek için onların onayına ihtiyacın yoktur. Cömert olduğunu bilen biri cimri denildiğinde güler. Zeki olduğunu bilen biri aptal denildiğinde güler. Eğer kendini savunuyorsan, bunun nedeni derinde bir yerde onların haklı olabileceğinden korkmandır. İşte bu, yüzleşmen gereken gölge çalışmasıdır. Şimdi etkileşimin felsefesine daha derin inelim. Her konuşmanın bir meta yapısı, gizli bir mimarisi vardır. Bir çatışmada genellikle bir yargıç ve bir sanık bulunur. Yargıç sorar: Neden bunu yaptın? Ne düşünüyordun?
Kendini kim sanıyorsun? Sanık cevap verir. Soruları soran güç sahibidir. Cevaplayan ise statü kaybeder. En ölümcül Machiavelli hamle, sanık rolünü reddedip yargıç rolünü ele geçirmektir. Bunu bir soruya soruyla karşılık vererek ya da kendi davranışını değil, karşı tarafın davranışını analiz ederek yaparsın. Onlar, neden hep geç kalıyorsun? Savunmacı sen, trafik vardı, alarmım da çalmadı. Statü kaybedersin. Machiavellici sen, varış saatimin senin ruh halini bu kadar derinden etkilemesinin sebebi ne? Bam! Değişimi görüyor musun? Artık saatten bahsetmiyoruz. Onların duygusal dengesi konuşuluyor. Tepkileri masaya yatırılıyor. Spot ışığı yeniden onlara çevirdin. Onlar, çok saçma davranıyorsun. Machiavellici sen, derdini anlatmak için neden böyle etiketler kullanma ihtiyacı hissediyorsun? Onları gerçek zamanlı olarak psikanaliz ediyorsun. Bu, bir manipülatörü çileden çıkarır. Seni savunmada görmek isterler. Ama sen onların etrafında dolaşıyor, onları kavanozdaki bir örnek gibi inceliyorsundur. Bunu böyle algılaman ilginç. Bunu söylemek seni daha iyi hissettirdi mi? Bu konuya fazlasıyla yatırım yapmış gibisin. Bu ifadeler kalkandır. Karşı tarafın ağzından çıkan sesi kabul eder ama içeriğini kabul etmez. Bu bir sınırdır. Sözel bir güç alanıdır. Şunu söylersin. Bu senin meselen, benim değil. Al, kendinde kalsın. Bu sadece bir teknik değildir. Bu ruhsal bir duruştur. Başkalarının senin hakkındaki algılarının seni ilgilendirmediğini idrak etmektir. Onların öfkesi onların sorunudur. Hayal kırıklıkları yönetmeleri gereken kendi yükleridir. Kendini savunduğunda onların duygusal bagajını taşımaya çalışırsın. Onların hislerini düzeltmeye kalkarsın. Bırak. Herkes kendi ağırlığını taşısın. Şimdi paradoksa geliyoruz. Bazen yapabileceğin en agresif, en savunmasız görünen ama gücü tersine çeviren hamle katılmaktır. Ama sandığın gibi değil. Bu boyun eğmenin kabulü değildir. Bu uçurumun kabulüdür. Birinin sana bağırdığını hayal et. Kusurlarını sıralıyor. Kavga çıkarmaya çalışıyor. Sen gözlerinin içine bakıp sakin bir şekilde şunu söylersin. Haklısın ve susarsın. Haklısın. Bazen zor biriyim. Haklısın. O konuda gerçekten batırdım. Bu sisleme tekniğidir. Bir sis bulutunun içine taş attığında ne olur? Hiçbir şey. Ses yoktur, sekme yoktur, taş kaybolur. Bir saldırganla aynı noktada buluştuğunda onun ivmesini çalarsın.
Kilitli olduğunu sandıkları bir kapıya yüklenirler. Kapıyı açtığında ise yüzüstü düşerler. Kavga isterler. Direnç isterler. Direnç, öfkelerini meşrulaştırır. Kabul ise onu etkisiz hale getirir. Ama burada önemli bir incelik vardır. Söylediklerinin içindeki gerçeği kabul etmelisin, fakat ona eklemeye çalıştıkları utancı kabul etmemelisin. Bir hatayı kabul etmekle karakter suikastını kabul etmek arasında fark vardır. Bu raporu berbat ettin. Beceriksizsin. Savunma. Ben beceriksiz değilim, veriler yanlıştı. Güç hamlesi. Haklısın. Raporda hatalar var. Düzelteceğim. Neye değinmediğini fark ettin mi? Beceriksiz kısmına hiç girmedin. Hakareti görmezden gelip gerçeği ele aldın. Eylemin sorumluluğunu aldın ama kimliği kabul etmedin. Bu, büyük bir özgüven sinyalidir. Yalnızca yetkinliğinden emin olan biri, bir hatayı bu kadar rahat kabul edebilir. Güvensiz insanlar hata yapmadıklarını kanıtlamak için ölürcesine savaşır. Güvenli insanlar ise tamam, benim hatam deyip yollarına devam eder. Machiavelli buna düşmanı silahsızlandırmak derdi. Kılıcını bırakırsan karşı taraf elinde kılıçla aptal gibi kalır. Onların rüzgarını keser. Onları histerik, seni ise ayakları yere basan biri gibi gösterir. Ve uzun vadede tarihi yazanlar, ayakları yere basanlardır. Ama bunların hiçbiri sadece bir taktikse işe yaramaz. Bu cümleleri kurup sesin titriyorsa, gözlerin kaçıyorsa, enerjin "lütfen beni sev" diye bağırıyorsa başarısız olur. Karanlık psikoloji yüzde yirmi kelimelerden, yüzde seksen sözsüz çerçeveden oluşur. Sessizliği taşıyacak içsel mimariyi inşa etmen gerekir. Bu bizi yeniden gölgeye getirir. Saldırdıklarında neden canın yanıyor? Çünkü zaten orada olan bir yaraya dokunuyorlardır. Sana yeşil derilisin dersem sinirlenmezsin. Deli olduğumu düşünür, gülersin. Kendini savunmazsın. Ama sana başarısızsın deyip sen de kendini savunuyorsan, bunun nedeni bir parçanın onların haklı olabileceğinden şüphe etmesidir. En güçlü savunma sözlü bir teknik değildir. Öz bilgidir. Kendi karanlığına bakmak, kusurlarını sahiplenmek ve gölgeni kabul etmektir. Bencil olabileceğini biliyorsan, biri sana bencil dediğinde bazen evet dersin. Acımasız olabileceğini biliyorsan, biri sana acımasız dediğinde olabilirim dersin.
Kendini kabul etmiş bir adamı utandıramazsın. Saklayacak hiçbir şeyi kalmamış bir kadını ifşa edemezsin. Dokunulmaz olmak budur. Başkalarının sana karşı kullanmaya çalıştığı parçalarını bütünleştirmiş olmandır. Şeffaf olursun. Işık içinden geçer. Oklar içinden geçer. Artık savunulması gereken bir kale değilsindir. Sen rüzgarsındır. Şimdi meydan okuma geliyor. Önümüzdeki yedi gün boyunca bir oyun oynayacaksın. Oyunun adı savunma yok. Ne olursa olsun, suçlama ne kadar küçük olursa olsun kendini açıklamak yasak. Geç kaldıysan geç kaldım de. Nedenini söyleme. Kahveyi döktüysen kahveyi döktüm de. Suçu bardağa atma. Biri seni yanlış anlıyorsa yanlış anlamasına izin ver. O rahatsızlığın ateşinde otur. Düzeltme, algı yönetme, iyi çocuk olma dürtüsünü hisset. Ve o dürtünün kül olmasına izin ver. Etrafındaki insanların ne olduğuna bak. Oyunu oynamayı bıraktığında nasıl tepki verdiklerini izle. Önce kafa karışıklığı, sonra saygı, ardından tuhaf bir çekim göreceksin. Çünkü insanlar kesinliğe çekilir. Ve hiçbir şey, var olmak için kendini açıklama ihtiyacı duymayan biri kadar kesinlik haykırmaz. Enerjini geri alıyorsun. Ruhundaki sızıntıları kapatıyorsun. Çocuk rolünden çıkıp egemen rolüne geçiyorsun. Dünya seni geri çekmeye çalışacak, seni kışkırtacak. Tepkiyi sever. Ona bunu verme. Gizemini koru, gücünü koru, sessizliğini koru. Eğer bu felsefe zihninin o karanlık, derin ve başkalarına performans sergilemekten yorulmuş kısmına dokunduysa, ne yapman gerektiğini biliyorsun. Abone ol. Ama ben istediğim için değil. Avcıların olduğu bir dünyada av olmayı bıraktığın için.